Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda evet hayır yarışması oynayacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen yarışmamıza başlayalım.
Evet, bu yarışmada ben şimdi size sorular soracağım. Yarışma boyunca sorduğum sorulara evet ve hayır cevabı vermeyeceksiniz. Kafa sallamak, hı hı demek ve bunun gibi şeyler söylemek yok. Anlaştık mı?
Ehe de demek yoktu
Anlaştık.
Evet.
değil mi?
O zaman ilk önce Buğlem'le başlıyoruz.
<laughs>
Hazır mısın Buğlem?
Hazırım.
Evet, adınız nedir?
Zeynep Buğle.
Zeynep Buğlem mi?
Zeynep Buğle.
Zeynep Buğlem.
Zeynep
Kardeşiniz var mı?
var.
İsmi ne?
Beste Beren.
Beste mi?
Beste Beren.
Beste Beren.
Beste Beren.
Beste Beren. Peki kardeşin okula gidiyor mu?
Gidiyor.
Hangi okula gidiyor?
Anaokuluna.
Anaokuluna gidiyor.
Anaokulu.
Hangi anaokuluna gidiyor?
Üniversiteye.
Üniversiteye mi?
Üniversiteye.
Üniversiteye mi gidiyor, anaokuluna mı gidiyor?
Üniversite anaokulu.
Sen hangi okula gidiyorsun?
Emlak kredi.
Emlak Kredi. Emlak Kredi'ye gidiyorsun öyle mi?
Emlak kredi. Hı hı. Ay emlak kredi.
Kaçıncı sınıf?
İki i.
iki İ.
İki i.
iki İ'de peki arkadaşların var mı senin?
Var.
En samimi arkadaşların ismi ne?
Begüm, Miray, Şükran Kübra, Hayrun Nisa.
Tamam. Begüm'le mi oturuyorsun sen sınıfta?
Evet.
Evet, sıra Beste'de. Besteciğim merhaba.
<laughs>
Seni tanıyabilir miyiz? İsmin nedir?
Beş demeyen.
Beste Beren mi?
Beş demeyen.
Okula gidiyor musun Beste Beren?
Gidiyorum.
Hangi okula gidiyorsun?
Anne, üniversite anaokulu.
Üniversite anaokulu. Peki anaokulunu seviyor musun sen?
Seviyorum.
Arkadaşların var mı orada?
Var.
Kim var mesela? En yakın arkadaşının ismi de senin?
İpek, Toprak, Ahmet Ağa, başka yok.
İpek en samimi arkadaşın mı senin? İpek'i çok mu seviyorsun? Kafa sallamak yok. İpek'i çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum.
Kimi çok seviyorsun?
İpek'i.
İpek'i mi çok seviyorsun?
İpek'i.
İpek'i çok seviyorsun öyle mi?
İpek'i.
Peki ablan var mı senin?
Var.
Ablanın ismi ne?
Zeynep Buğlem.
Zeynep Buğlem mi?
Zeynep Buğlem.
Zeynep Buğlem senin ablanın ismi öyle mi?
Zeynep Buğlem.
Peki ablan hangi okula gidiyor?
Ee,
Emlak?
Emlak kredi.
Emlak krediye mi gidiyor ablan?
Emlak kredi.
Emlak krediye gidiyor. Gerçekten mi?
Emlak kredi.
Peki kaçıncı sınıfa gidiyor ablan?
İkiye.
İkiye mi gidiyor?
İkiye.
İkinci sınıfa mı geçti bu sene ablan?
<laughs> İkin, ikinci sınıfa geç.
Tamam. Peki a- e, senin öğretmenlerin var mı? Kaç tane öğretmenin var?
Ee, üç tane.
İsimleri ne? Birinin is- Sevilay mı?
Sevilay. Sevilay.
İkincisinin ismi ne?
Asena.
Asena mı?
Asena.
Asena öyle mi?
Asena.
Üçüncüsü?
Tülay.
Tülay. Üçüncüsü de Tülay öyle mi?
Üçüncüsü Tülay.
Sen peki öğretmenlerini seviyor musun üçünü de?
Seviyorum.
Üçünü de çok seviyorsun öyle mi?
Öyle.
Öyle. <laughs> Peki okulun ismi neydi senin? Hatırlayamadım ben. Kırmızı Balıklı Okul mu diyorsun sen ona?
Kırmızı balıklı okul.
Neden Kırmızı Balıklı diyorsun okula?
Çünkü o, onda kırmızı balık var resimlerinde.
Kırmızı balık resmi olduğu için sen de Kırmızı Balıklı Okul mu diyorsun?
Kırmızı balıklı okul diyorum.
<laughs> Peki okulunun bahçesi var mı senin?
Var.
Ne yapıyorsunuz orada?
Yaprak topluyoruz.
Yaprak mı topluyorsunuz?
Çiçek de topluyoruz.
Çiçek de topluyorsunuz, yaprak da öyle mi?
Yaprak da çiçek de.
Yaprak da çiçek de. Peki okulunuzda kapıda sizi kim karşılıyor?
<laughs> Mehmet abi.
Mehmet abi mi?
Mehmet abi.
Mehmet abi sizi karşılıyor öyle mi?
<laughs> Öyle.
Peki Mehmet abi sizi karşıladıktan sonra siz ne yapıyorsunuz içeri girip?
Ee, içeri girip ateşimizi ölçüyoruz.
Mehmet abi mi ateşinizi ölçüyor? Mehmet abi ateşinizi ölçüyor öyle mi?
Öyle.
Peki öğlen olduğunda yemek yiyor musunuz orada?
Yiyoruz ama e, bugün tavuk vardı. Ayranı kaşıkla içtik.
Ayranı kaşıkla mı içtiniz?
Ayranı kaşıkla içtik.
Ayranı kaşıkla içtiniz öyle mi?
Öyle.
Peki tavuğu nasıl yediniz?
Tavuğu da çatalla yedik.
Çatalla yediniz. Çatalla mı yediniz?
Çatalla yedik.
Peki okulunu seviyor musun sen?
Seviyorum.
Okula gittiğinde sabahları sen e, okula girmek istemiyormuşsun. Annen öyle diyor, doğru mu?
Doğru.
Girmek istemiyor musun?
Girmek istemiyorum.
Akşam da çıkarken gülümseyerek çıkıyormuşsun ama. Öyle mi?
Öyle.
Nasıl çıkıyorsun?
Böyle.
Gülümseyerek mi?
<laughs>
Gülümseyerek mi çıkıyorsun?
Gülümseyerek.
<laughs> Bence evet demeyecek bu. Peki bu yarışmanın ismi neydi Beste?
Evet hayır
Evet hayır yarışması. Evet, bence sen kazandın çünkü zorla söyledim bunu.
Hı.
Yarışmamızı bu sefer Beste kazandı.
Şimdi bir daha yapalım.
Evet, bir kere daha Buğlem'le yapıyoruz. Evet Buğlemciğim, seni tanıyabilir miyiz?
Ay Zeynep Buğlem.
Zeynep Buğlem mi senin ismin?
Zeynep Buğlem.
Zeynep Buğlem.
Zeynep Buğlem.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Hangi okula gidiyorsun?
Emlak Kredi.
Emlak Kredi'ye gidiyorsun.
Emlak Kredi.
Emlak Kredi hangi şehirde?
Aksaray'da.
Aksaray'da mı?
Aksaray'da.
Sen Aksaray'da mı yaşıyorsun?
Aksaray'da yaşıyorum.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
İki i.
iki İ. Peki kardeşin var mı?
Var.
Kardeşim var.
Var.
İsmi ne kardeşinin?
Beste vere.
Beste Beren mi?
Beste vere.
Beste Beren kaça gidiyor?
O gitmiyor, anaokuluna gidiyor.
Anaokuluna mı gidiyor?
Anaokuluna gidiyor.
Anaokuluna gidiyor. Peki okuldaki en çok sevdiğin arkadaşının ismi ne?
Begüm.
Begüm mü?
Begüm.
Begüm'le birlikte mi oturuyorsunuz?
Begüm'le birlikte oturuyoruz.
Aynı sırada mı oturuyorsunuz?
Aynı sırada oturuyoruz.
Peki her hafta bir sıra öne mi kayıyorsunuz siz?
Bir sıra öne kayıyoruz.
Bu hafta en arka sırada mı oturuyorsunuz?
En arka sırada oturuyoruz.
Peki arkadaşlarını seviyor musun?
Seviyorum.
Onlar seni seviyorlar mı?
Seviyorlar.
Peki öğretmenin ismi ne senin?
Kuddesi.
Kuddusi mi?
Kuddesi.
Kuddusi çok iyi bir öğretmenmiş, doğru mu?
Doğru.
Nasıl bir öğretmenmiş?
İyi.
İyi bir öğretmen mi?
İyi.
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 Peki e, derslerine çalışıyor musun?
Çalışıyorum.
Çalışıyorsun.
Çalışıyorum.
En çok hangi dersi seviyorsun?
Matematik.
Matematiği mi çok seviyorsun?
Matematik.
Matematiği çok seviyorsun yani.
Matematiği çok seviyorum.
Peki Beste'ye de öğretiyor musun matematik?
Bazen öğretiyorum.
Bazen öğretiyorsun öyle mi?
Hı hı.
Aha, demek yoktu değil mi? Peki e, okulunda beslenme saatinde ne yapıyorsunuz?
Beslenmemizi açıp beslenme yapıyoruz. Ne yapacağız başka?
Beslenmeyi nerede yiyorsunuz?
Sınıfta veya dışarıda.
Dışarıda yiyorsunuz. Hava yağmurlu olduğunda da içeriden mi yiyorsunuz?
İçeride. Evet.
Evet dedim ve kaybettin.
Ya.
Evet, son kez Beste ile de yapıyoruz. Yarışmamızı bitiriyoruz. Besteciğim merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Beste beğen.
İsmin Beste Beren mi?
Beste beğen.
Beste Beren, sen e, hangi şehirde yaşıyorsun? Burası hangi şehir?
Askaray.
Askaray mı burası?
Askaray.
Askaray'da hangi mahallede oturuyorsunuz?
Ee,
Başka?
Efendim?
Paşacık.
Paşacık mı?
Paşacık.
Peki okula giderken seni kim götürüyor okula? Servisle mi gidiyorsun?
Hay.
Hay mı dedin? <laughs> Hayır mı dedin, hay mı dedin?
<laughs>
Hayır.
Hay.
Hay dedim bence. Çünkü hayır deseydin yarışmayı kaybediyordun.
Hay dedi.
Tamam. Peki okula sen servisle mi gidiyorsun?
Ee,
Annen mi götürüyor seni okula?
annem getiriyor.
Annen götürüyor seni. Arabayla annen bırakıyor öyle mi?
Öyle.
Peki öğlenleri okulda mı kalıyorsun, eve mi geliyorsun?
Okulda kalıyorum.
Akşama kadar okulda mısın?
Ee,
Ne zamana kadar?
beslenmemizi yapıp gidiyoruz.
Beslenmenizi sa- yapıp meyve saati de yapıyor musunuz?
Ve saati
Meyve saatinde neler yiyorsun? Meyve saatinde ne yiyorsun?
kuru yemiş.
Kuru yemiş ve meyveler mi yiyorsun?
Ee,
En çok sevdiğin kuru yemiş hangisi?
e, mandalina.
Ve kuru yemiş. Mesela cevizi seviyor musun?
Ee,
Cevizi sevmiyor musun?
ee, e,
E, ne? Seviyor musun, sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Sevmiyorsun. Sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Cevizi ama sevmelisin. Ceviz çok faydalı. Ceviz neye benziyor onu biliyor musun?
Ee,
Beynimize benziyor değil mi ceviz? Değil mi? Beynimize benziyor ceviz, biliyor musun?
biliyorum.
Nereden öğrendin? Kim öğretti?
Annem öğret.
Annen mi öğretti?
Annem öğret.
Annen öğretti öyle mi? Peki e, beslenme saatinde hangi meyveleri yiyorsun?
E, mandalina, elma, muz.
En çok hangisini seviyorsun?
Muz.
Muzu mu çok seviyorsun? Muzu mu çok seviyorsun?
Muz.
Elmayı seviyor musun?
Seviyorum.
Seviyorsun elmayı da. Elmayı seviyor musun?
Seviyorum.
Peki mandalina ve portakalı?
Seviyorum.
Onu da seviyorsun. Biz şimdi hangi mevsimdeyiz peki Beste? Kış mevsiminde miyiz?
Kış.
Kış mevsiminde miyiz? Yaz mevsiminde miyiz?
Yaz.
Yaz mı? Yazın hava çok sıcak olmuyor mu ama?
Çok soğuk olduğu için kış.
Çok soğuk olduğu için kış öyle mi? Kışta mıyız, yazda mıyız?
Kıştayız.
Kıştayız. Hani sonbaharı öğrenmiştin sen, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Sonbaharda ne oluyordu? Ağaçların yaprak dökülüyordu değil mi?
Yaprakları dökülüyor.
Dökülüyor muydu?
Dökülüyordu.
Peki hangi renk oluyor? Sarı mı oluyordu yapraklar?
Sarı da turuncuydu.
Sarı ve turuncuydu öyle mi?
Sarı ve turuncu.
Sarı ve turuncu yapraklar kışın ne oluyordu? Ağaçtan düşüyorlardı değil mi?
Düşüyorlar.
Düşüyorlar mıydı?
Düşüyorlar.
Kim öğretti sana bunları?
Öğretmen etkinlik.
Hangi öğretmenin öğretti?
Ee,
Asena mı?
Aysen.
Asena mı öğretti?
Aysena.
Peki öğleden sonraki öğretmenin ismi Tülay mıydı?
Tülay'dı.
Tülay mıydı gerçekten?
Tülay'dı.
Peki bir de şey vardı, bir abi vardı sizin okulda bu ateşinizi ölçen. Mehmet abiydi değil mi o? Mehmet, Mehmet abi mi?
Mehmet Ağa. Mehmet Ağa.
Peki Mehmet abiyi sen seviyor musun?
Seviyorum.
Peki arkadaşlarınla nasıl oynuyorsun? Neler oynuyorsun?
Ee,
Neler oynuyorsun mesela?
Mısırcılık.
Mısırcılık mı?
Hı hı.
Mısırcılık nasıl bir oyun?
Mısırları satıyoruz.
Mısırları satıyorsunuz. Öyle mi?
Mısırlı.
Siz bugün okulda Kızılay Haftası'nı mı kutladınız?
Evet.
Evet dedin ve yarışmayı kaybettin.
Ah, sonunda yani.
Evet, sonunda yani beni bile yordun yani Beste. Evet, yarışmamız bitti arkadaşlar.
Ama ben bir tane kazandım.
Evet. Evet, yarışmamız bitti. Neler söylüyorsunuz?
Ha. Yarışma çok güzeldi. Ee, ben bazen evet veya hayır dedim. Hmm, biraz da komikti. Ee, bugün bu eğlendik.
Eğlendiniz mi peki? Evet, sen neler söylemek istersin Beste? Nasıl bir yarışmaydı sence?
Ee, güzeldi ama biraz komikti. Biraz da e, eğlenceliydi.
Eğlenceliydi. Evet.
Bugünkü videomuz bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Tamam.
<laughs>
Hadi bakayım.